Günaydın Türkiye. Programımız sadece stüdyodan konuşan bir program değil. Halkın arasında halkla birlikte dertlerini anlamaya, anlatmaya çalışan bir program. Bendeniz Gökhan Kayış. Müslümanların peygamberinin işte o hadisi hatırlamak lazım. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Hazreti Muhammed. Peki şimdi neredeyiz? Bununla ne alakası var bu hadiste yaşanılan bu görüntünün? Onu anlatacağım size. Burası İstanbul. İstanbul Ataşehir. İstanbul Ataşehir'de bir gıda bankası. Ne demek gıda bankası? Kim yapıyor özel gıda bankacılığını? Hepsini anlatacağım. Sizi alabilir miyim? Yardım edelim şöyle. Konuşa konuşa gidelim. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Muharrem Çoban.
Muharrem Bey, nedir, ne oluyor burada şu anda?
Biz Gülenyüz Yaşam Mücadele Yardım Derneği'nin sosyal marketi. Yani biz kendi çapımızda bir gıda bankacılığı yapıyoruz. Burada yoksul vatandaşlara 20 yıldır yardım ediyoruz.
Peki bu insanların hiç geliri yok mu?
Gelirleri yok. Zor durumda insanlar. Zaten biz gıda bankacılığının KDV kanunun 17/2 bölümünde diyor ki yoksul insanlar yoksullukta kendilerini belgeleyen insanlara yardım edin diyor. Firmalar bize bağış yaptığında bunları vergiden düşüyorlar biliyorsunuz. Gıda bankacılığı böyle bir sistemde çalışıyor.
Evet. Peki size mi başvuruyor bu insanlar? Nasıl yürüyor bu sistem?
Evet, bize başvuruyor. Bize başvuruyor. Biz de evrakları istiyoruz. Diyoruz ki fakirlik belgesini getirin. Fakirlik belgesiyle yardım etmeye başlıyoruz.
Ha, yani öyle benim evimde yemek yok ya da ne bileyim ben açım kardeşim diyen herkese buradan gıda vermiyorsunuz.
Yok, bize belge lazım. Fakir olduğunu belgeleyen belge lazım. Devlet tarafından.
Peki kimden alınır bu belge?
Mahalle muhtarlarından alınıyor. Mahalle muhtarları da bir sistem hazırlamışlar. Fakirlik tespit formu hazırlamışlar. Gerekli yerlere gönderiyorlar. Üzerinde eşya var mı, işte ev var mı, iş yeri var mı, tarlası arsası var mı diye bakılıyor. Ondan sonra yoksa fakirlik belgesi veriliyor.
Peki bu fakirlik belgesi verilenlere devlet bir yardım yapmıyor mu?
Yok. Bunlar zor durumdaki aileler. İhtiyaç sahibi aileler.
Hiç gelirleri yok. Peki sizi nereden buluyor?
Biz 20 yıldır sizlere basın sayesinde işte biz bir de ayaklı gazete denen bir olay var biliyorsunuz.
Buradasın.
O ona bildirir, o ona bildirir, o ona bildirir, birbirlerine bildirir.
Evet. İnsanlar birbirlerine benziyor.
Böyle.
Peki az önce söyledim, bir hadis var. Müslüman komşusu açken tok yatmaz diye, değil mi?
O eskidendi.
Peki nedir İstanbul'un durumu, onu soracaktım.
İstanbul durumu çok kötü. İnsanların durumu çok kötü. Ben dedim ya 20 yıldır buradayım.
Yatıyor muyuz yani? Tok bir şekilde yatabiliyor muyuz?
Efendim? Yok. Yani ben öyle mi? Ben tok bir şekilde yatamıyorum ben.
Siz 20 yıldır mı yapıyorsunuz?
Evet, 20 yıl oldu.
Nereden çıktı bu iş efendim? Sizin mesleğiniz nedir? Bunu nasıl finanse ediyorsunuz?
Ben emekliyim. Şimdi ben şöyle bir şey var. Ben baştan anlatalım bu işi. Biz Kadıköy'de belediye müsteşarlığı yaptım.
Lütfen.
99 yılında 2004 belediye müsteşarlığı yaptım.
Evet.
O dönemde
Emekli oldunuz.
bu işe başladık biz.
Başladınız.
Biz bu işe başladık. 2001'de Şeyle başladık biz. İkinci el kıyafet toplayalım. Türkiye'de ilk işi yine biz yaptık biz o.
Evet.
Mağaza kurduk.
Evet.
Kullanmayan kıyafetleri aldık. Mağazamıza yoksullara dağıttık.
Hı hı.
Sonra son 4 yıldır da gıda bankası yapmaya başladık.
Hı hı hı.
Markete döndürdük. Sosyal market yaptık. Çünkü dedik ki bu insanların daha çok gıdaya ihtiyacı var.
Evet.
Elbiseyi uzun süre giyebiliyor. Yırtık da olsa giyebiliyor ama çoluğun çocuğun.
Hı. Evet, kıyafet bir yerden sonra hani eski de olur ama insanların karnını doyurması lazım.
Evet. Onun için biz de bu işe girdik. Gıda bankacılığının onayını aldık.
Evet. Kim verdi onayı? Nereden alınıyor?
Dernek firmasından alıyor. Ona müracaat ediyorsunuz. Tüzükte değişiklik yapıyorsunuz ya da tüzüğünüze işliyorsunuz. Oradan da size onay veriyor, yapabilirsiniz diye. Onay veriliyor. Ondan sonra yapabiliyorsunuz.
Pandemiyi soracağım. Nasıl artış var mı? İnsanların bu pandemi döneminde batanlar, iflas edenler, işsiz kalanlar, size daha başvuru arttı mı bu dönemde?
Çok çok. Çok sayıda.
Nasıl hikayeler geliyor? Biraz anlatın bize.
Yani hikayeler işte iş yeri olmuş, kapanmış, çalışanlar ve daha çok çalışan kesim geliyor bize.
Evet.
İşten atılmış, perişan olmuş.
Hı hı.
Aylardır işsiz, evine bir şey götüremiyor.
Çocuklar var.
Çocuklar var. İnanın ki çok mağdur insanlar var. Çok.
Anladım. Müsaadenizle onlarla da bir konuşmak istiyoruz.
Tabii tabii tabii, buyurun. Buyurun.
Siz evlerine gider misiniz? Yani gidip bakıyor musunuz doğru mu yanlış mı diye?
Gidiyoruz, evet. Evet evet, bakıyoruz biz.
Yürüyelim şöyle beraber.
Biz bakıyoruz. Özellikle bir bayanlar grubu var. Bu eşim başında bunların.
Hı hı.
Onlarla birlikte gidiyor, görüşüyor, konuşuyor, sohbet ediyor.
Hı hı.
Onlara göre burada yardım sağlıyoruz biz.
Çocuklar daha kötü değil mi? Tabii sonuçta yetişkinler bir şekilde idare eder kendini ama çocukların durumu daha insanı üzüyor yani.
Ya şimdi aileler şunu diyor. Buraya gelirken anne Muharrem abiye de söyle şunu da versin. Şu donanıdan şunu versin, işte şunu iyice versin.
Bakayım şimdi bu yoğurtları almışsınız siz. Bu yoğurtlar nereden alındı?
Evet.
Marketlerden mi?
Marketten bizim bir üst grubumuz var, Fazla Gıda.
Bir öncelikle şöyle gösterelim. Onunla oraya dönebilirsin konuşurken. Evet.
Bizim bir üst grubumuz var, bizim Fazla Gıda diye. Fazla Gıda ile çalışıyoruz biz.
Evet.
Onlar büyük firmalarla sözleşmeler yapıyor. O firmalar bize evet biz topluyoruz.
Siz gidip onları topluyorsunuz. Başka neler var bakalım.
Onlar adına topluyoruz. Burada şeyler var. Bakın buradan başlayalım.
Neler var? Gelin buraya. Gel abi, gel abi.
Yumurtalardan başlayalım.
Evet. En temel gıda, proteinin zirvesi yumurta ama gördüğünüz üzere bu sene inanılmaz pahalandı değil mi yumurta bu arada?
Evet, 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 evet. Hemen hemen neredeyse tanesi 1 liraya geldi.
1 liraya kuru yumurtalar hem de.
Bugün
Organik falan gibi bir ibare görmüyorum.
evet, sütümüz var.
Süt görüyorum burada.
Süt dağıtımı yapacağız.
Çocuklar için şeker var galiba.
Evet. Pardon.
Tamam, kapatın, hiç önemli değil. Evet, süt önemli.
Pınar süt var.
Evet.
Naneli şeker var.
Peki et falan veriyor musunuz? Tavuk, et.
Şimdi şöyle bir şey var. Geldiği zaman veriyoruz.
Ha, olursa. Yani sonuçta siz emeklisiniz değil mi?
Geldiği zaman veriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi.
Ne kadar maaşınız var sorması ayıp?
Evet, emekliyim. 3000'e yakın maaş alıyorum ben.
3000 lira maaşla bu kadar büyük bir yardımı gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Milyonların üzerinde oturanlar var ama pek elini kımıldatmıyorlar sanki.
Evet. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ablacığım konuşabilir miyiz sizinle?
Konuşun, konuş.
Konuşabilir miyiz?
İsmin nedir?
Yeter şakacı.
Anlamadım.
Yeter şakacı.
Yeter ablam, yalnız mısın?
Yok eşim var da eşim şeker hastası. Hırzacılık yapıyor.
Çocuk yok mu?
Var iki tane, iki tane yani.
2 tane. Peki büyükler mi, küçükler mi?
Ya işte biri 15 yaşında, biri 14 yaşında.
Ha, anladım. Siz de onlara da bakıyorsunuz ya.
Bakıyorum anneleri yok.
Peki gelir yok mu hiç?
Gelir yere yok, çalışıyor. Hurdaya çıkıyor, elinde kapı alıyor.
Sizde hiç gelir yok mu? Emeklilik, başka bir şey.
Öyle bir şey yok.
Hiç 5 kuruş girmiyor mu eve yani?
Ya öyle çalışınca giriyor tabii. Fırzacılık yapıyor eşim.
Anladım. Peki buraya geliyorsunuz.
Geliyor.
Buradan gıda alıyorsunuz. Ne kadar zamandır alıyorsunuz?
Alıyor. Bayağı oluyor işte.
Bayağı oluyor. Peki burası olmazsa evde yemek oluyor mu?
Vallahi öyle çok zor, öyle acık oluyor işte az az öyle çok
Çok değil ama az az.
az az idare ediyor.
Peki ne olacak böyle? Peki gel bakalım. Bu ablamla konuşalım. Ablam konuşacak gibi sanki. Ablacığım merhaba.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, tanıyabilir miyiz?
Öncelikle tabii ki benim adım Aynur.
Aynur.
Aslında esnaftım ben. 2 sene öncesine kadar iş yerim var idi. Güzel bir şekilde idare ediyorduk. Ama 2 seneden beri maalesef gittikçe ya benim temizlik şirketim var.
Ne oldu? Ne esnafıydınız? Temizlik şirketiniz var.
Evet, evet.
Şimdi buradan gıda mı alıyorsunuz?
Evet, şimdi buradan yardım alıyorum. 2 senedir sağ olsun başkanımız böyle bir şeye vesile olmuş bizlere.
İsminizi soy isminizi bir daha alabilir miyim?
Aynur Kandiş.
Aynur abla, neredeydi şirketiniz?
Burada Bakırköy'de. Hı hı.
Bakkalköy'de. Bölgede temizlik yapıyordunuz.
Bu İstanbul'un her yerinde.
De yapıyordunuz.
Yani şöyle diyeyim, Tekirdağ'a kadar gidiyorduk.
Neydi cironuz mesela?
Yani ciromuz iyiydi Allah'a şükür.
İyiydi. Ne oldu da battı bir anda?
İyiydi. İyi. Yani şöyle diyeyim, 2 seneden beri işler çok durgun gitti.
Evet.
Hele şu korona çıkalı hiç temizlikte yani esnaf çok zorda kaldı.
Esnaf çok zordu.
Sağ olsun buradan geçiniyoruz 2 senedir.
2 senedir buradan geçiniyorsunuz.
İki senedir burada hiç yani birikmiş 2 tane kızım var evli, eşimle kalıyorum.
Yok muydu hiç birikmiş peki? Çoluk çocuk yok mu?
Annem de kışın bende kalıyor.
Halinizle yaşıyor. Peki yardım ediyorlar mı?
Evet. Yardım herkes kendi şeyinde. Bize kim yardım ediyor? Tabii kirada oturuyorum.
Mücadelesinde değil mi? Onlar da öyle. Görüşüyor musunuz yani çocuklarınızla?
Kira olur. Tabii çocuklarımla yardım ediyorum.
Görüşüyorsunuz ama yardım edemiyorlar.
Herkes kendine yani. Herkes zor.
Peki buradan neler alıyorsunuz?
Buradan şimdi bütün market, manav, her şeyimizi gideriyoruz.
Anladım.
Her şeyimizi.
Peki çok zor durumda mı insanlar? Ne durumda şu anda İstanbul?
İnsanlar tabii ki zor durumda. Hele bu kriz geleli, Covid geleli daha zorlaştı her şey.
Hı hı.
Çok zorlaştı.
Evet. Covid işi iyice batırdı değil mi? Peki ne diyecek olan?
Hepten batırdı.
Tabii.
Ablamla konuşalım abi.
Evet, Allah razı olsun.
İsminizi alabilir miyiz?
Sevil.
Sevil soy isminiz?
Kılıç.
Sevil Hanım, nedir durumunuz? Anlatır mısınız bize?
Durumumuz kötü. Ondan sonra eşim çalışmıyor şimdi, şu an durdu.
Eşiniz? Çalışıyor musunuz?
İşler hiç yok.
Hı hı.
Pandemiden dolayı işlerden.
Pandemiden dolayı mı işsiz kaldı?
Evet.
Ne iş yapardı?
Ondan sonra mobilyacıydı ve işler yoktur dedi.
Evet.
Yaptıran yoktur dediler.
İşten çıkartıldı.
Çıkarttılar. Evet.
Ondan sonra Allah razı olsun Muharrem abiden, Fatma Hanım'dan.
Çocuk var mı?
Evet, 3 tane.
Peki nasıl doyuruyorsunuz karnını?
Vallahi buraya geliyoruz. Bir gün durup bir gün, bir gün durup bir gün geliyoruz.
Haftada bir gün buradan alarak yetiyor mu? Ha, o şekilde olabiliyor.
Evet, evet oluyor. Ondan sonra geliyoruz, alıyoruz. Allah razı olsun, iyi ki de varlar. Yani biz her şeyimiz buradan alıyoruz yani.
Yok mu evde hiç kimse şu anda? Öyle mi?
Evet, her şeyi alıp gidiyoruz.
Kaç çocuk var dediniz?
3 tane.
3 tane çocuk var.
Evet, 3 tane çocuğum var.
Burası doyuruyor yani 3 çocuğu.
Evet, doyuruyor. Gerçekten doyuruyor. Götürüyorum. Bir gün durup bir gün geliyorum. Allah Muharrem abiden razı olsun. İyi ki de varlar.
Evet.
Yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Var mı başka konuşmak isteyen? Peki. Gördüğünüz gibi çok kalabalık aslında, hani burada bir kişi değil. Muharrem Bey de burada. Şimdi burası da o bankacılığın, gıda bankacılığının yapıldığı yer. Minicik bir yer. Ben buradan ne zaman geçsem gözüm takılır. İnsanların bu hali elbette ki kimse istemez. Elbette ki yetkililer de bu durumu istemiyordur. Ama buranın size ihtiyacı var. Bu soğanların, bu patateslerin alınması, bu pandemi döneminde insanların evine girip o kazanlarda kaynaması için sizin de yardımınıza, bizim de yardımımıza ihtiyacı var. Her zaman onların yanında olmak zorundayız ama asıl iş her zaman yetkililere düşüyor. Evet, Gökhan Kayış'la Günaydın programı içerisinde ilk çekimimizi bu şekilde tamamladık. Belki hatalarımız da oldu. Şimdilik affedin efendim. Ama bunu sokaktan yapmaya, sizin dertlerinizi anlamaya, anlatmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz bütün yaptıklarınız için.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Önemli bir iş yapıyorsunuz burada.
Desteklerinizi bekliyoruz, devamını bekliyoruz.
İçeride görüyorum.
İçeriye tabii görebilirsin, içeride bir çekim yapabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Olur, şöyle bir kısaca bakalım. Oradan da kapatalım. Gördüğünüz gibi burada pastalar var.
Saatini hazırlayanlar.
Peki siz evlere de bakıyorum dediniz ama onun öyle bir sıkıntısı yok. Yani ihtiyacı olmayanlar da alıp gidiyor mudur diye soracaktım ama manasız bir soru oldu o.
<laughs> Sağ ol, saygılar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah nedir sizin isteğiniz nedir? Nasıl bir yardım lazım size?
Ya biz şimdi bizim buranın kirasını işte kendi imkanlarımızla ödemeye çalışıyoruz.
Buranın kirası falan nasıl ödeniyor mesela? İmkanlarınızla, yardımlarla.
İşte evet.
Evet.
Yardımlarla ama yardım çok büyük dışarıdan almıyoruz yani. Kendi yönetim tabii alamıyoruz.
Almıyor musun?
Çünkü biz burada sokağa çıkıp para toplayan çok zor.
Peki dönüyor mu buranın kirası? Siz cebinizden mi ödüyorsunuz?
Çok zor cebimizden ödemeye çalışıyoruz daha doğrusu.
Emeklisiniz çünkü.
Evet çünkü
Buranın kirasının ödenmesi lazım. Artık belediye mi öder, devlet mi öder, hükümet mi öder bilmiyorum ama Muharrem abinin ödememesi gerektiği çok açık.
evet. Bizim bir aracımız var, her gün dolaşıyor.
<laughs> Ona benzin lazım.
Onun mazotuydu, bakımıydı, masrafıydı.
Bu insan insanlara yardım edebilmek için uğraşıyor. Artık cebinden de para ödemesin bir zahmet. Bu da emekli bir adam. Çocuğunuz var mı sizin de?
Evet, iki tane çocuk var.
Evet, bir taraftan çocuklarını da besleyecek o da. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, saygılar, kendinize iyi bakın.
Şöyle yapayım hadi.
<laughs> Şöyle yapalım, evet.
Peki, sevgiler.
Görüşmek üzere.
İnsanlar ne kadar?
İnsan sesleniyor.
Günaydın Türkiye. Olay TV'yi kapattık. O gün bugündür dilimiz şişti konuşamamaktan. Ülkenin gündemini izliyoruz ve konuşmak istiyoruz. Bunu yapacağımız bir mecramız daha var. Artık YouTube'dayız efendim. Daha doğrusu var olan kanalımızı canlandırıyoruz. Ve bunun için sizin de desteğiniz, eğer isterseniz elbette katılabilirsiniz. Katıl butonumuz var. Eğer bu katıl butonuyla bizim programımıza katılırsanız sizden aldığımız soruları işin uzmanına soracağız. Cevapları arayacağız. Çok renkli bir dünya sizi bekliyor. Haydi katılın.